Evet arkadaşlar, Sahil Balık kanalına, yani sizin kanalınıza hoş geldiniz. Arkadaşlar, e, desteklerinizden ötürü çok teşekkür ediyorum. Büyük bir hızla büyümeye devam ediyoruz. Abonelikler geliyor, beğen, beğeniler geliyor. Ama yalnız arkadaşlar bir tek ricam var sizden. Şuradaki lütfen abone ol ve beğen tuşuna basmayı unutmayalım. Arkadaşlar dediğim gibi çok özelden mesaj alıyorum. İşte e, balık nerede var, balık videoları, işte nerede balık tutulur, ne şekilde, hangi ürünlerle balık yakalayabiliriz. Bunun videosunu en kısa zamanda sizinle çekeceğiz arkadaşlar. Fakat e, şöyle bir olay var. Arkadaşlar beğeni ve abone olmayı artıları artıralım ki ilerleyen zamanlara doğru ben bunu söylüyorum, sürprizlerle karşılaşacaksınız. Çok büyük sürprizlerimiz var. Şimdi arkadaşlar sizlere olta tanıtımlarını yapacağız ve e, düşük segment, orta segment ve üst segment, ya ultra üst segmentler var. Onlara pek girmeyeceğim arkadaşlar. Çünkü e, malumunuz işte pandemi süreci, işte maddiyat falan filan derken Allah izin verirse şu pandemi sürecini bir atlatalım arkadaşlar. İlerleyen zamanlara doğru bakın daha e, jig kamışları, işte bot kamışları, göl kamışları, ondan sonra spinler, L R F'ler, bunların da hepsinin tanıtımını yapacağız arkadaşlar size. Nerede ne şekilde avlanabilirsiniz? Dediğimiz gibi biz sahil balıkçılık olarak altmış senelik e, bir tecrübemiz var. altmış yıllık bir tecrübemizin nezdinde e, bu videoları çekiyoruz arkadaşlar. Lütfen kanalıma abone olun. Arkadaşlar şimdi gelelim düşük segmentli e, kamışlarımıza. Arkadaşlar düşük segmentli kamışlarımızda e, Baltikamız var elimizde. E, şöyle söyleyeyim arkadaşlar, e, ilk balığa ilk başlayacak olanlar için Baltika gerçekten güzel. Biraz e, ağırlığı biraz var. Birazcık yoracaktır sizi ama e, kısa çaplı, yani şöyle söyleyeyim, bir sene, iki sene ya da üç senelik e, bir balık avı için kullanabileceğiniz güzel bir kamış arkadaşlar. E, karbon bir kamışımız bu. Gerek e, aerodinamik olarak, gerek e, uzun mesafeli atış olarak ucunun sertliği de gayet güzel. Şöyle ucunun sertliği de gayet güzel. Çok ileri atışlar için değil ama e, bir senelik ya da ne bileyim iki senelik e, kullanabileceğiniz, en azından tamamen öğrenene kadar kullanabileceğiniz güzel bir kamış. Bunun üzerine Makineyi gel Talha kardeşim. Bunun üzerine makina arkadaşlar tercih edebileceğiniz Discovery'ler var. Mesela elimde gördüğünüz Discovery S altı yüz modeli. Baltika'nın üzerine bu, bu makina gerçekten sizin şimdilik işinizi görecektir. Şimdilik derken kısa vadede anlamayın arkadaşlar bunu. Hani e, yani bir sene, ama şunu söylüyorum arkadaşlar ben. Her ürün mutlaka temiz kullanılmak zorunda. Yüksek segment bile alsanız, düşük segment bile alsanız temiz kullandığınız ürünü uzun zamanlarca kullanabilirsiniz. Ee, dediğim gibi arkadaşlar bu e, güzel bir Discovery'nin güzel bir makinesi. Ee, biz burada bunun misnasını da sarıyoruz. Çaparisini de hediye ediyoruz. Kurşunu da hediye ediyoruz arkadaşlar. Discovery'nin Baltika'nın üzerine Discovery makina tercih edebilirsiniz. Gelelim üst seg-, şey, orta segment e, kamışlarımıza. Orta segment kamışlarımızda da arkadaşlar bunların fiyatını hepsini söyleyeceğim. E, önce ben size kamış tanıtımını yapayım, e, makine tanıtımını yapayım. Sonrasında ise e, fiyatlarını söyleyeceğim. Tercih edeceğiniz bir ürün Almer Surf Master arkadaşlar. Orta segmentte karbon, e, yüzüğü katlanabilir. Gerçi Baltika'nın yüzüğü de katlanabiliyor arkadaşlar. Bu katlanabilir yüzük, yüzükler gün geçtikçe oksitlenme yapıyor ama dediğim gibi temiz kullanırsanız e, sizi uzun süre götürebilecek kamışlardır arkadaşlar bunlar. Şöyle buradan açıyoruz. Arkadaşlar tanıttığım kamışlar dört yirmi, ortalama iki yüz iki yüz yirmi atarlı. Ee, düşük segmentle iki yüz atılır mı? Atana göre değişir. Ben olsam atmam. Çünkü hani ilk balığa başlayacak biri olsam benim çalışacağım gramaj ağırlığı maksimum yüz ellidir. Maksimum. Çünkü e, yüksek segmentli karbon olayı sıkıştırılmış, üzerine daha değişik sargılar yapılmış kamışlarda bile e, ben iki yüz elliyi atarken yani az çok tereddüt edebiliyorum. Çünkü e, yani ne olur ne olmaz bir yere takılır atarken, yani şu ses mesela, o sesi az çok hepiniz bilirsiniz. O ses mesela parmağınıza takılır. Kamışı kendiniz kırabilirsiniz. Kamış kırılması da bugün nereden baksanız ortalama bir fiyatı değişir. Misal veriyorum. Ee, iki yüz, yüz elli kamışına göre değişir arkadaşlar. Almer'in Surfmaster kamışı. Ee, bunun üzerine de makine olarak ne tercih edebiliriz? Kanımca ben böyle bir kamış almış olsam, ben sizin açınızdan bakıyorum şimdi olaya. Ee, benim setim tabii ki daha farklı ama ben sizin e, açınızdan baktığım için ben bunun üzerine ne alabilirim? Geldim.
Efe'nin Aero modelini alabilirim. Mesela ikisi güzel bir set oluyor. Şöyle baktığınızda e, bu da yedi artı bir bilyalı gerçekten güzel bir makina. Şimdi bazı arkadaşlar bana soruyor işte sörf makine mi tercih edersin, e, derin kafa bir makine mi tercih edersin? Arkadaşlar ben gittiğim balığa göre değişir. E, ben mesela Boğaz'a gidiyorsam tabii ki sörf kafayı tercih ederim. Açığa atmalar için, için sörf kafa tercih ederim. Şimdi geçen gün mesela bir arkadaş geldi. Diyor ki ben diyor iki yüz metre atıyorum. Arkadaşlar iki yüz metre atmanıza imkan yok. iki yüz metre ben atamıyorum. Atanı da tanımıyorum. Ee, şöyle bir olay var. Attığınızda suyun derinliğiyle birlikte boğazın en derin kısmı bildiğim kadarıyla altmış ya da seksen metre olması gerekiyor derinliği. Ya altmış metredir ya seksen metredir bildiğim kadarıyla. Yani onunla beraber sayarsanız evet, yani ortalama yüz metre atsanız diyorum. Hani en babası yüz metre atsanız batması ile birlikte bu çıkıyor yüz yetmiş yüz seksen metreye kadar falan filan çıkıyor. İşte akıntı, suyun akıntısı sağdan sola ya da soldan sağa akıntısı, işte misinanın potluğu, misina bu şekilde potlu kalıyor ya da bu şekilde potlu kalıyor. Onunla beraber iki yüz metre. Şimdi e, konumuza gelelim arkadaşlar. Alacağınız set orta segmentte Efe'nin Aero serisi ve e, Almer'in Surf Master serisi dört yirmi. Şimdi bazı arkadaşlar soracaktır bana niye üç doksan tercih etmiyorsun diye. Arkadaşlar herkesin kendi bir tercihi var. Ben genelde dört yirmi ve dört otuz kamışlardan yanayım. Boğaz'da avlanıyorsam, köprüde atıyorsam şayet üç doksan benim işimi haydi haydi görür. üç doksanda arkadaşlar köprüde atanlar için söylüyorum özellikle. üç doksan kamış biraz daha kısa olduğu için daha sağlam. Yani şöyle bahsedebiliriz. üç doksan kamış buysa dört yirmi kamış budur mesela. Ee, şu uç kalınlığı biraz daha kalındır. Şimdi köprüde de ağır gramaj bazen çalışan arkadaşlar var. üç doksanı tercih edebilir. üç doksanla üç doksanla sörf yapılmaz mı? üç doksanla tabii ki sörf yapılır. Yani e, ne, neye atacaksın? Kurşun arkası yapacaksın, çaparı yapacaksın, yapabilirsin. E, fakat yani pek verimli olmaz. Düşük segmentlerde, yüksek segment üç doksanlar var. Onlar da tabii ki e, üç doksan çalışabilirsiniz. Bu da sizin tercihinize kalmış bir şey. E, gelelim üst segmente arkadaşlar. Bunu bırakıyoruz.
Merak ettiğiniz konuları bana özelden yazabilirsiniz arkadaşlar. Ee, sahil balıkçılığın sayfasına da yazabilirsiniz. Bana da yazabilirsiniz özelden merak ettiğiniz konuları. İşte kamış alırken nelere dikkat etmeliyim? Ne tarz kamışlar almalıyım? İşte ben yaklaşık olarak bir buçuk iki seneden beri balığa gidiyorum. Nasıl bir e, set tavsiye edersin? Tavsiyelerde bulunuruz arkadaşlar. Gelelim üst segmentlere. Arkadaşlar üst segmentimizde ise bugün size tanıtacağım Portfish Sarissa modelimiz var. Arkadaşlar e, benim de kullanıcısı olduğum Portfish Sarissa modeli gerçekten çok güzel, üst segment diyebileceğimiz bir kamış. Gerek tutuş yeri, yani elimizden kaymaz. Şurayı ne çekelim Talha. Gerek şuradan kavrama yeri, gerek sargısı, karbonu e, gayet güzel. Arkadaşlar Portfish Sarissa'da şimdi hani paylaşıyoruz ama şimdi e, bazı arkadaşlar şunu diyebilir. Ya e, siz hep böyle tanıtıyorsunuz ama bu kamışların hiçbir eksiği yok. Tabii ki arkadaşlar şimdi ben fazlasıyla eksiğiyle yani neyse onu paylaşırım. Ben de yalan olmayacağını benim benim Facebook'taki arkadaşlarım olsun, gerek dükkana gelen e, müşterilerimiz olsun hepsi bilir. Arkadaşlar benim Portfish Sarissa'da beğenmediğim tek bir özellik var. Tek bir özellik. Şu gezer olayı. Şu gezer olayı. Bunu bazı arkadaşlar diyor gezersiz olmaz. Bazı arkadaşlar diyor ki gezer olmasa da olur. Şimdi bunu söylememdeki amaç arkadaşlar şöyle göstereyim ben size. Bu gezerin burada olması. Bunu iki parça halinde yapmamışlar arkadaşlar. Bunu yekpare tek parça halinde yapmışlar. Karbon bir uç, karbon bir kamış. Burada gezer olmadığı takdirde ben gezerli sevmiyorum. Onu baştan söyleyeyim. Ben gezere e, pek biraz takıntılıyım. Bu gezerin burada olmasındaki amaç arkadaşlar buradan buraya uzanan misna attığınız yani e, kamışın ucundaki buradan buraya uzanan misna ağırlık bindiğinde tek uca binmesin diye bu yük kaldırmak içindir arkadaşlar. Buranın yükünü kaldırmak için buranın yükünü kaldırmak için öyle bir gezer yapmışlar. Ee, yani buna da saygı duymak lazım. Ama kamışın aerodinamiğine gelecek olursak kamışın aerodinamiği, ben bunun arkadaşlar iki yüz yirmi gram attım. Gayet de başarılı bir atışı var. Gerçekten de güzel bir kamış. Söylediğim kamışların eksisi var mı? Söylediğim kamışların eksisi bana göre diğer kamışların, bunun eksisini söyledim. Üst segment kamışın eksisini söyledim. Bana göre diğer kamışların eksisi yani yok gibi. Biraz fiyat performans meselesi arkadaşlar. Nihayetinde e, ben size burada dükkanda misal veriyorum yüz liraya yüz elli liraya da set düzerim ben size. Tutup da dört bin liraya beş bin liraya da set düzebilirim ben size. E, yani biraz e, arz talep meselesi diyelim buna. Portfish Sarissa'nın üzerinde kullanacağımız makine arkadaşlar Yine dediğim gibi benim kendi kullandığım setim. Bauer'in Baviera Surf kafası. Demin bahsediyorduk ya arkadaşlar. Surf kafa, surf kafa diye. Şimdi bunu size tanıtacak olursam Bauer'in Baviera Surf makinesi gerçekten güzel bir makine yapmışlar. Ee, surf kafa, sığ kafa. Bunun açığı var mıydı? Açığı yok. Hepsini misina doldurmuşuz arkadaşlar burada. Bu misinalar, üzerindeki misinalar sıfır. Ee, tabii ki taleplere göre bunlar değişebiliyor. İşte ip oluyor, ne bileyim, e, Shogun e, florokarbon kaplama misina olabiliyor. Yani bu talep meselesi. Biz bunun üstüne burada e, boş kalmasın makine diye sarıyoruz. Bauer'in Baviera Surf makinesi gerçekten benim edindiğim ve tecrübelerime göre gayet güzel bir makine yapmışlar arkadaşlar. Ee, uzarı, uzak atışlarda, e, ileri atışlarda gerçekten gücüyle bile kendini gösterebilen bir makine. Yani e, gerek e, geri şuradaki fren mesafesi falan filan, zaten fren mesafesi yok bunlarda. Üst segment makine çünkü. Hani misal veriyorum beş yüz liraya, altı yüz liraya, yedi yüz liraya bandında alabileceğiniz güzel bir makine. E, altı artı bir bilya. E, sıralı sarım değil arkadaşlar. Sıralı sarım olsaymış güzel olurmuş. Ama e, sıralı sarımda bazen eksi yanları olabiliyor. Ne gibi eksi yanları olabiliyor? Sıralı sarımda bazen e, olta bir yere takıldığında şu hareketi yapıyor bazı arkadaşlar. Bu hareketi yaptıkları için de içindeki mil esneyebiliyor. O zaman sıralı sarım yapmıyor da üst üste sarım yapıyor. Üst üste sarımlarda da bazen e, göze hoş görünmüyor. Yani sıralı sarımın e, amacı buraya sıra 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 nakış gibi işlemek onu. Başka da bir e, artısı bana göre yok. Bunun nezdinde Bauer, Baviera olabilir e, ona. E, bir zamanlar tanıttığımız bir makine var arkadaşlar. Bu da çok güzel bir makine. Çok aşırı güzel bir makine. Bauer Furia Surf. Arkadaşlar bunu biz Facebook sayfamızda paylaştık. Bauer Furia Surf gerçekten güzel bir makine. Ee, üst segment. Yani özellikle arkadaşlar makine alırken şuradaki şu genişlik olayına bakın. Burada burası ne kadar genişse dişli o kadar büyük demektir arkadaşlar. Şimdi bu var mesela, bazı makineler var. Şu arka tarafı küçük. İçini bir açıyoruz arkadaşlar. Şu kadarcık dişli çıkıyor içinden. Şu kadarcık.
Ya şimdi e, ben dediğim gibi ben makineleri ya da kamışları iyisiyle kötüsüyle eleştirmek zorundayım. Çünkü ben burada altmış yıllık bir firmayım ve benim e, yanlış yapma olayım, her insan yanlış yapar. Benim yanlış, yani yanlıştan ötürü şunu söyleyeyim arkadaşlar size. Bilerek yanlış değil, hata yapma olayım tabii ki olacaktır. Ama ben iyisiyle kötüsüyle makineleri, kamış, kamışları müşterilerime satarken eleştirmek zorundayım arkadaşlar. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Ee, lütfen kanalımıza abone olun. Beğeni, yorum ve şuradaki zil tuşunu mutlaka açın arkadaşlar. Ee, videonun sonunda arkadaşlar şunu söylemek istiyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıklı kalın. Hoşça kalın.